Efoli ile güzel bir günden herkese merhabalar arkadaşlar.
Mama.
Merhaba de merhaba.
Mama.
Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz dün Efoli inek kılığındaydı. Möcük kılığındaydı yani. Bugün de tekrar aynı kılığa girmek istedi. Ben de dedim ki madem sen möcük olacaksın ben de tavşan olayım o zaman. Güzel olmuş muyum Efoli? Efoli güzel tavşan olmuş muyum ben? Düştün Efoli, dikkat et, düştün. Hadi kalk da gel. Hadi koş. Hadi koş kalk da gel hemen. Onu da gel ne olacaksın? Bence bırak onu, hadi gel, yaklaş yaklaş. Hadi gel. Hadi gel Efoli hadi. Güzel olmuş muyum sence?
Mama.
Oldum mu? Ne kadar oldum? Çok çok olmuşum. Ben de dedim ki madem öyle ben tavşan kılığına girdim, sen inek kılığına girdin. Hadi gel Efoli senle bir masal yazalım dedim. Ve bir masal yazdım arkadaşlar. Efoli şöyle yap bakalım. Masalımızı okuyayım mı Efoli? Okuyayım mı? Heyecanlı mısın? Başlayayım mı? Başlayayım mı Efoli? Var mısın? Evet.
Mama.
Evet başlıyorum o zaman. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalpur zaman içinde ormanın birinde bir tavşanla bir inek varmış. Bunlar çok iyi arkadaşlarmış. Bir gün canları çok sıkılmış ve tavşan ineğe, BiRiMiZ tavşan BiRiMiZ inek, hadi gel atın sırtına binek, üstümüze konacak çokça sinek ama yok ki attan daha iyi binek. <laughs> Çok komik. <laughs> Bu tavşan da çok komikmiş arkadaşlar. Bu sözleri duyan inek hem çok sevinmiş, sevin, sevin, gül, gülümse, gülümse, sevin, hem çok sevinmiş. Neredeyiz? Hem de düşünüvermiş, düşün, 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 düşünüvermiş. Sonra da tavşana dönüp
Mama.
mö mö demiş. Yolculuğumuz nereye olacak? Tavşan da biz iki kafadar biraz gezinek, elimizde olanla yetinek. Ne möyleyip duruyorsun şaşkın şaşkın, anladık abi ineksin inek. Aa, aa yap bakayım. Aa, bu tavşan da çok yaramazmış ama doğru mu? Doğru, gerçekten çok yaramazmış. Bu sözler üzerine inek, inek biraz küsmüş arkadaşına ve kısık bir ses tonuyla
Mama.
mö demiş sadece. Arkadaşının darıldığını anlayan tavşan hem onun gönlünü almak hem de onu biraz güldürmek istemiş ve koş inek kardeş koş, möcük kardeş koş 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 otur. Otur bak şimdi ne demiş sana tavşan. Darıldıysan canım söyle bilek, yoksa poponu mu yedi sinek, İstersen gel dolmuşa binek ya da hadi eve gidek demiş. Mö de sen de.
Mama.
Mö. Tavşanın bu sözleri üzerine ineğin yüzünde hafif bir gülümseme olmuş. Gülümse. Hafif gülümse, gülümse. Hmm. Ve mö mö deyip arkadaşına sarılmış. Mö mö deyip bana sarılman gerekiyor. Koş inek kardeş, mö mö deyip bana sarılman gerekiyor. Ay, inek kardeş gel, mö mö deyip bana sarıl. Oradan gel, oradan, diğer taraftan gel. Diğer taraftan gel. Mö mö deyip bana sarıl. Otur, otur. Mö deyip bana sarıl hadi. Mö mö de bakayım. Sarıl.
Mama.
Mö de ama mö.
Mama.
Mö mö dön şimdi. Arkadaşına sarılmış. Tavşan da arkadaşının sözleri üzerine bakıp Gözlerine bakmak istiyorum. Olur mu? Olur mu? Hani göz göze bakmamız gerekiyor. Gözlerime bak. Gözlerimin içine bakmam gerekiyor. Dön.
Oldu.
Baktın mı? Tamam gel gözlerinin içine bakıp. En iyi arkadaşım sensin inek. Yemesin seni hiçbir sinek. Birbirimizin kıymetini bilek. Hadi gidelim senle yiyelim çilek. Olsun mu? Olsun mu? Olsun mu? Ama çakman gerekiyor. Çak demiş. Arkadaşının elini tutmuş. Tut elimi, bitmek üzere. Elimi tut. Arkadaşının elini tutmuş ve bir daha hiç bırakmamış. Bu iki kafadar dost ömürleri boyunca hep birbirinin yanında olmuş. Ve onların olduğu yerden kötülük her zaman uzak olmuş. Eğil, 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 eğil. Bu masalımız da böylece son bulmuş. Bir hoşça kal de.
Oldu.
Hoşça kal de.
Dedi. Oldu.
Hoşça kalın.
Ay, ay, ay.
Sevgiyle.
Kaka. Nerede?
Ka kalın.
Nerede?
Efol çok susamış arkadaşlar. Biz gidiyoruz. Hadi bay bay. Bizden bu kadar. Bay bay yap. Bay bay.
Baba.